Çok tatlı değil mi?
Bak hayvancağız orada sıkılışıyor, şey oluyor. At onu ya, bırak sal ka- şeyi ya, hayvanı, kediyi. Nerede yaşıyorsun kadın?
İstanbul sizin neresi acaba?
Ne diyorlar ya yine? Yine ne diyorlar ya?
Annesini dövüyor falan diyorlar. Şaka mı?
Boş boş konuşma, haddini aşma. Haddini aşma. Haddini aşma istersen.
Ben mi?
Kedini camdan aşağı atarım yani, haddini aşma. Bu arada e, sevgiliniz var mı acaba? Yalnız mısınız yani?
Sevgilim maalesef yok, kullanmıyorum.
Ne demek ya o? Bak, erkekleri şöyle kullanmıyorum falan.
Arkadaş.
Bak düzgün tabirle konuşun. Öyle kullanmıyorum falan. Boş boş konuşmayın yani. Ne kardeşim, biz diş fırçası mıyız lan? Ne demek o?
Efendim?
Şu dövmeye bakabilir miyim ya? O ne o dövme ya?
Kelebek dövmesi.
Hayda yine mi ya?
E, Bendeki anlamı farklı.
Ne anlamı kardeşim? Kelebek dövmesini genelde kimler yapıyor biliyor musun?
Biliyorum.
V I P'ler ama yapıyor yani, ucuzlar yapmıyor. V I P'ler yapıyor. Çok gördük. Çok gördük. Zamanında gördük, duygusallaştım şu an. <laughs> Şu an harbiden bir duygusal oldum yani hocam. Kelebek dövmesini görünce. Nerede uza git.
Belli.
Baş parmağına bakabilir miyim bu arada, şu baş parmağına? Parmak yapısına sahip olan şeylere ne diyorlar biliyor musun?
Ne diyorlar çok merak ediyorum.
Magnum çubuğu derler.